Şu ana kadar Rusların kayıpları konusunda bir rakam var mı? Yani Zelenski, Cumhurbaşkanı Zelenski 9000 rakamını açıkladı. Ama Ruslar sizin de gözlemini, size de çünkü birçok yerde bilgi geldiğini biliyorum. Sevgili seyircilerimize anlatalım. Sayın Kırımoğlu mukavemet, yani Rusya işgaline karşı direnen ekibin liderlerinden biri aynı zamanda. İşin içerisinde politik olarak, askeri olarak, strateji olarak o beyinlerden bir tanesi. Yani dolayısıyla olaya da çok hakim isimlerden bir tanesi. Rusların kayıpları ileri düzeyde mi size göre de? Yani Ruslar nasıl savaşıyorlar? Evet, bir yandan sivilleri öldürerek ilerliyorlar ama kendi kayıpları ne boyutta?
Bizim kayıplarımız konusunda malumat, tam malumat yok, söylemiyorlar. Sivillerin sayısını söylüyorlar. Dün 2,5 bin civarında sivil insan öldüğünü söylüyor. Evet, askerlerimizin arasında da epeyce kayıplar var.
2500.
Ama biliyorsunuz, savaş zamanında her taraftan da yalan söylüyorlar.
Evet.
Doğru söylüyorum.
Putin'in yalanları karardan ziyade. Şimdi diyor ki 498 adam kaybettik. Ama yalnız bu şehrin bu sokaklarında o kadar var. Cesetleri yatıyor. Ben zannedersem 9000 biraz az gösteriliyor. Gerçeği daha fazla.
Daha fazla olduğunu düşünüyorsunuz, öyle mi?
Evet, 6000 ceset olduğu zaman Ukrayna Kilisesi'nin başkanı Epifani, o Kiril Rus Kilisesi'nin başkanına müracaat etmişti. Biz ateşkes istiyoruz, hiç olmadıkta kendi cesetlerinizi buradan alıp toprağa veriniz. Bunun için hiç olmadı bu ateşkes dedi. Ama cevap vermiyorlar onlar.
Kendi ölülerini de bırakıyorlar yani.
Hayvanlar gibi al, nasıl?
Kendi ölülerini de bırakıyorlar meydanda, yani cesetleri toplama
Bırakıyorlar. Biliyorsunuz şimdi Çeçenistan'dan Kadir, Çeçen de dilim aylanmıyor o Çeçen demeye, Kadırovçılar 1500 kadar asker yolladılar. Geldiklerinden onun yarısından çoğunu imha ettiler. Şimdi onlar ölülerini Belarusya'nı gelip buzdolaplarında tutuyorlar. Geri vatanlarına göndermiyorlar. Çünkü o kadar ceset oraya gelse halkın arasında huzursuzluk olur diye ondan korkuyorlar. Bunda da gayrı çok ölüleri Kırım'a, orada krematoriyleri yakıyorlar. Yani cesetlerini akrabalarına vermiyorlar.
Evet.
Yanlarında da bu askerler geldiklerinde böyle mobil krematoriler, yani ölülerini yakıyorlar.
Yani beraberinde krematoryum cihazları da var, öyle mi? Ordunun beraberinde.
Evet.
İlginç.
Onlar bizim malumatımıza göre Girdikleri zaman 49 bin bu ceset için çuvalları vardı göndermek için. Ama bu çuvalları kullanmıyorlar, yakıyorlar onlar. Çünkü o kadar ceset Rusya'ya gönderilecek olsa orada huzursuzluk olduğundan bekleniyor.
Evet, büyük infial olur.
Sayın Kırımoğlu, Rusya'da halkın bir kısmı Putin'i protesto ediyor. Bu bizim savaşımız değil diyor. Rus halkında bir demokratik uyanış beklenebilir mi?
Orada sokaklara çıkmak, ses çıkarmak çok tehlikeli. Ya bugünlerde bir kanun kabul ettiler. Savaşa karşı bir şeyler söyleyen, onların kelimelerine göre fake'ler, yani yalanlar dağıtan insanlara 15 yıl kadar ceza. Yani her bir kimse savaşa karşı, Putin rejimine karşı, onun davranışlarına karşı bir şey söyleyecek olsa ceza kanununa göre 15 yıla kadar ceza alabilir.
Evet.
Ama buna bakmadan özellikle Rusya'dan çıkıp başka ülkelerde ses çıkanlar gayet çok. Oligarklar arasında da birçok sesler, çünkü çok kaybediyorlar. Ama geniş çapta Rusya'dan böyle yürüyüşler, şeyler yapması çok, beklemesi çok zor.
Sayın Kırımoğlu, müzakere heyetinde sizin arkadaşlarınız da var mı? Yani orayı yakından takip ediyor musunuz? Müzakerenin içinde misiniz ya da arka planda fikirlerinizi söylüyor musunuz? Bize biraz müzakereleri anlatır mısınız?
Bakın, 3 gün önce Belarusya ve Ukrayna sınırında görüşmeler oldu. Biz biraz oraya gittik. Ben girmedim oraya, ama benim danışmanım ve yardımcım Rustem Umerov, Ukrayna milletvekili, o toplantıya katıldı.
Yani heyette sizin danışmanınız var, öyle mi? Yani
Evet. Bunların şartları böyle. Çok saçma şartları.
Ne istiyorlar efendim?
Kırım'ı Rus toprağı olduğunu tanıyacaksınız. Onlar kurduğu kukla böyle Donetsk, Lugansk Cumhuriyetleri tanıyacaksınız. Avrupa Birliği'ne ve NATO'ya girme taleplerinizi geri çekeceksiniz. Silahlarınızı teslim edeceksiniz.
Ya Rusların şartları bunlar mı? Yani
Evet, öyle bir şartlar.
işgali tanıyacaksınız, Donetsk Cumhuriyetlerini tanıyacaksınız, Avrupa Birliği NATO'ya girmeyeceksiniz, silahlarınızı bırakacaksınız.
Evet, evet. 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 Ve dışarıdan alan silahlarınızı, bu cevilinleri, şeyleri geri vereceksiniz. Bizimkiler diyor ki, bakınız biz şimdi sizden ateşkes konusunda konuşuyoruz. Kırım, Donetsk, bunu son konuşuruz. Şimdi hiç olmadıkta bu cesetlerinizi toplamak için size de lazım bu ateşkes. Bunu konuşalım. Yok bu şartlarımızı kabul etseniz o zaman ateşi durdururuz şekilde konuşuyorlar. Bu ikinci, dün geçen Konuşmalara Rüstem'i bile gitme dedim. Onun faydası yok onlardan konuşmaktan. Bu saçma şeyleri dinlemekten bir faydası yok. Ama aynı şartları tekrarladılar. Yani bunlar hiç barış istemiyorlar.
Tekrarladılar.
Bizden teslim olduğumuzu istemiyorlar. Ama bu hiç zaman olmayacak.
Yani umutlu değilsiniz yani Ruslardan.
Yok, hiçbir ama umut eğer gerçekten de şimdi sabah bile Rus ekonomisinin, ordusunun belini kırsak o zaman kendileri barış yollarını aramaya başlayacak.
Buna inanıyor musunuz? Yani Rus ordusunun ve Rus ekonomisinin belinin kırılabileceğine inanıyor musunuz?
Aslında başlandı.
Başladı mı?
Ekonomisi hangi, nasıl durumda belki görüyorsunuzdur. Borsalarda, şeylerde, bütün hep bu oligarklar arasında bile şimdi olan en yakın insanları arasında bile böyle söylentiler, bu savaş bize lazım değildi, neden durdurmak lazım gibi söylentiler. Kendisi de Ural'a kaçıp gitti ya, orada bunkerde konuşuyor. Hiçbir kimseyi kabul etmiyor. Sadece onun düşüncesine aynı olan insanları kabul ediyorlar. Hiçbir kritik laf kabul etmiyor.
Putin Moskova,
Putin Ural'a mı gitti?
yani Moskova'yı,
Ural evet, bunkerde oturuyor orada şimdi.
yani bunker, evet, yani
Sığınakta oturuyor.
Sığınakta, evet.
Moskova'yı terk etti. Yani size böyle bilgi mi geldi yoksa?
Tabii tabii devamlı geliyor oradan. Moskva'da yok o şimdi.
Bu önemli bir şey. Yani bir anlamda Putin'in psikolojisi açısından da bir önemli bir işaret bu.
Bu psikolojisi, sağlık durumu konusunda çok söylentiler var ama tam böyle mi böyle değil mi söylemesi biraz zor ama davranışları gerçekten de normal insanın davranışlarına benzemiyor.
Peki Türkiye'de şu anda Türkiye'ye geldiniz, Türkiye'de bulunuyorsunuz. Türkiye ile ilişkiler nasıl? Türkiye'nin desteği nasıl? Sayın Erdoğan'la, Cumhurbaşkanı'yla görüştünüz mü? Görüşecek misiniz? Nasıl yani Zelenski'nin Türkiye'ye karşı çok sempatik ve Türkiye'de beklentileri olan açıklamaları var. Bu savaşın yani işgalin 9. gününde Türkiye-Ukrayna ilişkileri nasıl size göre?
İlişkiler çok iyi. Aslında biz Tayyip Bey'le 3 gün önce görüşecektik. Anlaşmıştık aslında ama bu Ukrayna-Belarusya sınırında görüşme sebebinden bize buradan uçak verdiler ve biz oraya gitmek zorunda kaldık.
Hı hı.
Döndükten sonra şimdi bekliyoruz. Bugün aslında olacak idi Tayyip Bey'le görüşmeler.
Hı.
Bana bu Cumhurbaşkanı'ndan, bizim Genelkurmay'dan da kendi isteklerini söylediler. Tayyip Bey'le ne konularda konuşacağımızı. Yani söylemek istediğim birinciden Ukrayna'da Türkiye Cumhuriyeti büyük saygıları var.
Çok güveniyorlar. Zelenski'nin bir söylentisi var öz aralarında. Bu müttefiklerimizin arasında en güvenilir bizim müttefikimiz Türkiye diyordu.
Çok güzel.
Ama biz ister idik ki böyle durumda Türkiye'nin davranışları daha ziyade, daha fazla kararlı olmasını. Ukrayna Türkiye için çok önemli. Eğer Ukrayna Rusların eline geçse böyle ihtimal aslında yüzde belki 1-2'dir. Ama böyle şey olacak olsa hem Türkiye için de büyük tehlike.
Evet, bütün dünya için.
Yani Ukrayna'nın Rusya'nın eline geçmesi %1-2 ihtimal dediniz değil mi?
Öyle, evet, teoretik olarak o öyle bilirdi ama ben diyorum ki işgal etseler bile Ukrayna'nı artık Rusya kaybetti.
Neden kaybetti? Bize açıklayın. İşgal etse bile neden kaybetti?
Şimdiki yaptırımlar hiç zaman kalkınmayacak. Rus, Türkiye, Ukrayna'nın toprakları işgalden boşaltılmayıncaya kadar ve bu yaptırımlar daha fazla artacak. Ben ondan eminim.
Evet. Bu yaptırımlar sebebiyle Rusya'nın ekonomisi çöker, bir geri çekilme mecburiyetinde kalırsa, Ukrayna işgalden kurtulursa, Kırım'ın da kurtulma ihtimali, tekrar Ukrayna topraklarına katılma ihtimali var mı?
Şimdi bu yaptırımların şartları Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü sağlamak, uluslararası tanınan sınırlar çerçevesinde. Elbette Kırım da buna dahil. Bu hep bu açıklamalarda Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda, genel kurumda alınan kararda da böyle kelimeler var. Bütün işgal eden topraklarınızı terk edeceksiniz, Kırım da dahil. Ve böyle kelimeler var.
Evet, inşallah inşallah böyle bir sonuca ulaşılacak.
Sayın Kırımoğlu, inşallah sizin de İsmail Gaspıralı'nın okulunda, sizinle Hanlar Sarayı'nda buluşuruz inşallah.
İnşallah. Size kahveye, Bahçesaray'a önceden davet ediyorum.
Ha, Bahçesaray'da, evet, evet Bahçesaray'da.
Evet, İnşallah.
Orada buluşmuştuk sizinle, çok duygulu anlardı. Bahçesaray Topkapı'nın bir ufak kardeşi, mimarisi de çok benziyor.
Evet.
Ve Türk dünyasının en büyük aydınlanma liderlerinden biri olan İsmail Gaspıralı'nın orada okulu var.
Evet, son olarak sizin de vaktiniz, biliyorum büyük bir telefon trafiği içerisindesiniz.
Evet.
Çok da vaktinizi almayayım, hassas günler. Son olarak bugün Ukrayna yönetimiyle görüştünüz mü? Bugün son aldığınız haber neydi? Yani Sayın Zelenski ile en son ne zaman görüştünüz? Tekrar onun psikolojisini bir kez daha aktarırsanız, bu aynı zamanda bize değil bütün dünyaya bir aktarım. Çünkü herkesin merak ettiği bir bilgi bu.
Ben ondan son kez görüştüğüm zaman biliyorsunuz biz aslında ona muhaliftik ben Poroshenko Partisi'nden. Ama dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı, ben sizden gurur duyuyorum. Aslında beklemiyordum bu kadar sizden. Çok Allah size sağlık versin dedim. Gerçekten bu kalbimden söylenen sözlerim. O kadar cesur, o kadar sağlam davranıyor ki herkes hayret oldu. Ben ardı sıra onunla görüşme imkanım yok ama Genelkurmay'ın bu oradan Savunma Bakanlığı'nın ardı sıra konuşuyorum. Ben de şimdi bu Sayın Bey'le görüştükten sonra derhal elbette Kiev'e gideceğim. Oradan bağlanırız.
Peki şu anda size göre yani Ukrayna'daki işgalin durması anladığım kadarıyla Sayın Kırımoğlu, Rus ekonomisinin direncinin kırılmasına bağlı. Yani
Evet, büyük derecede o.
<clears throat> yani direnci kırılmazsa Ruslar pazarlığa yanaşmayacaklar ya da uzlaşmaya yanaşmayacaklar diyebilir miyiz?
Bu da evet, buna benziyor. Ama yalnız ekonomisi değildi. Şimdi bakınız, bütün elit askerlerini Ukrayna'ya yolladı ve büyük zarar görüyorlar. Askerleri de biz o telefonda konuşmalarını tutuyoruz, o günü aç yürüyorlar ya. Kırım'da bile, Kırım'a gelen askerleri bile evde yürüp ve ekmek soruyorlar, su soruyorlar, benzin soruyorlar. Kendileri de o kadar zengin, böyle güçlü diye ülke askerlerini böyle durumda tutuyorlar.